Merhaba, Sen İşini Bilirsin'in değerli izleyicileri. Gaziantep'ten sesleniyoruz sizlere. Horuz Mühendislik'teyiz. Yanımda İbrahim Bey var. Kendi alanı ile ilgili bilgiler e, aktaracağız sizlere. Merhaba İbrahim Bey, nasılsınız?
Merhaba.
Sizleri tanıyabilir miyiz?
Ben Gaziantep İbrahim Horoz mühendisi olarak, mekanik tesisatı olarak hizmet vermekteyiz.
Hı hı. Hı hı.
Doğalgaz, su, kalorifer işlerinde çalışıyoruz, yapıyoruz.
Hı hı. Çok güzel. Peki kaç senedir bu meslektesiniz?
doksan beş yılında başladım, ilkokulu bitirdim, bu mesleğe başladım.
Hı hı.
on iki yıl bir firmada çalıştım. Ondan sonra kendi ayaklarımın üzerinde durmaya çalıştık ve bu aşamadayız.
Hı hı. Hı hı, evet. Ee, hizmet ve faaliyet alanlarınızdan bahsedebilir misiniz?
Hizmet, e, inşaat firmaları, e, su, kalorifer, doğalgaz, kombi satımı, ısınma, mekanik olarak faaliyet veriyoruz.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
E, müşterilerimizi memnun etmeye çalışıyoruz.
Hı hı.
Yani
Ee, kaç kişilik ekiplerle çalışıyorsunuz?
kaç kişilik ekiplerle çalışıyoruz? Ortalama otuz kırk arası elemanımız var.
Hı hı. Ee, çalışma süreciniz nasıl ilerliyor?
Çalışma sürecimiz, e, müteahhitimiz inşaata başlar, temel dökmeye başlar.
Hı hı.
Biz o aşamada başlarız. Ta ki daire sahipleri evine oturur, ısınır, kombisini yakar, sıcak suyunu akıtır. Ondan sonra biz çıkarız, teslim eder çıkarız ve iki yıl boyunca da garantimiz altındadır bizim yaptığımız işler.
Hı hı. Hı hı. Hı hı. Peki izleyicilerimiz, takipçilerimiz sizi neden tercih etmeliler?
Neden tercih etmeliler? Bu işte on beş yıldır böyle hizmet vermekte olduğumuz için bence tercih etmeliler. Bir de işimizin arkasındayız yani.
Hı hı. Hı hı. İbrahim Bey, pandemi sürecinde ne gibi tedbirler aldınız?
Pandemi sürecinde ne bir tedbirler aldık? E, maske, e, dezenfekte falan, e, bu şekilde ilerledik yani.
Hı hı. Hı hı.
Elemanlarımızı dairelere gönderirken maskeleriyle dezenfekte olarak gönderdik, yaptık.
Hı hı. Ee, inşaattan başladığınızı söylediniz. Peki e, kişi geldiğinde e, kendi evine tekrar doğalgaz döşemesi gibi şeyler yapıyor musunuz? Hizmetler veriyor musunuz?
Tabii bireysel müşteri geldiğinde onlara hizmet veriyoruz.
Hı hı. Hı hı.
Yardımcı oluyoruz yani.
Hı hı.
Hizmetini veriyoruz.
İbrahim Bey, e, sadece Gaziantep'te mi hizmet veriyorsunuz?
Şu anlık sadece Gaziantep, Nizip, Kilis, İslahiye gibi illere hizmet veriyoruz.
Hı hı. Hı hı.
Ama ilerleyen zamanlarda inşallah genişlemeyi, biraz daha büyümeyi düşünüyoruz.
Çalı- e, çalışma süreciniz boyunca geleceğe dair planlar, programlar oldu mu? Bunları da izleyicilerimize aktarabilir misiniz?
Teknolojiye ayak uydurarak büyümeyi hedefliyoruz.
Hı hı, çok güzel. E, lokasyon olarak izleyicilerimiz size nereden ulaşabilirler?
E, web siteden ulaşabilirler bize.
Hı hı. Adres olarak neresi tam olarak?
Adres Gaziantep Deniz Mahallesi diye ulaşabilirler yani Şahin Bey.
Hı hı. Hı hı, çok güzel. Peki son olarak değerli izleyicilerimize aktarmak istediğiniz bir mesajınız var mı?
T G R T ailesine ve Sen İşini Bilirsin'e teşekkür ediyoruz.
Bizler çok teşekkür ederiz. Bir sonraki programımızda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.